Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz, her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size patatesli bezelye yemeği yapıyorum. Tam bezelye zamanı. Şimdi ben size malzemeleri sayayım ve hemen yapmaya geçelim. 1 kilo bezelye ayıkladım. Şöyle bakın, yıkadım. 2 orta boy domates, 1 orta boy soğan, 3 orta boy patates, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 diş sarımsak, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı acı pul biber, 1 çay bardağı sıvı yağ. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hemen yapmaya geçelim. Öncelikle soğan doğrayalım. Patates küp küp keselim. Sarımsak doğrayalım. Domates keselim. Bütün malzemeleri kestim. Şimdi ocağa geçelim ve bezelye pişirelim. Tencere koyalım ve ocağı açalım. Sıvı yağ koyalım, beraber ısınsınlar. Arkadaşlar kenarda kaynamış su bulunduralım. Yarım litreden biraz fazla kullanacağız. Yağ kızdı, soğan koyalım. Üzerinde tuzun yarısı ekleyelim. Beraber kavuralım. Pul biberin de yarısı ekleyelim. Biraz soğanı soteleyelim. Soğan birkaç dakika soteledim. Şimdi salça koyalım. Salçayla beraber iyice kavuralım. Soğan istediğim kıvam aldı. Şimdi sarımsak koyalım ve kavuralım. Sarımsağın kokusu çıktıktan sonra patatesler ekleyelim. Karıştıralım. Biraz patates de kavuralım. Patates kavurdum. Şimdi bezelyeler ekleyelim. Karıştıralım.
Kalan pul biber ve tuz ekleyelim. Domates ekleyelim. Karıştıralım. Suyu ekleyelim. İyice sebzelerin üzerinde geçsin arkadaşlar. Böyle 500 gram 1 litre arası. Ben göz kararıyla koyuyorum. Şimdi kapağı kapatalım ve pişirelim. Ara sıra karıştırmayı unutmayalım arkadaşlar. Orta ateşte pişirelim. Yemeği kaynıyor. Karıştıralım. Yemeğimiz pişti. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bakın şöyle oldu. Biraz soğusun. Sonra da servis yapalım. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Pilav yanında çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben pilav yapmadım. Siz pilav yapın. Afiyet olsun.